Almamış değil mi?
Şöyle bir şey var.
Almamış.
Galatasaray'da Galatasaray'da Osimhen'i durdurabilecek, yani kesinlikle bu hareketi yapmayacaksın, anladın mı? Ceza veririz falan diyebilirler mi? Diyemez.
Galatasaray'da mı?
Galatasaray'da.
Ya öyle demezler de sakin ol derler.
Başkan dahi
Sakin ol.
sakin ol abi.
Me, ya mentöre git derler.
Abi bu
Bir, onunla bir psikoloji, e, bir
ben anlamıyorum abi, yani anlamıyorum
Zaten her,
spor
yani.
her, her
Adam buraya geliyor, tamam iyi futbolcu.
psikoloğuyla konuş der. Mutlaka vardır zaten her
İşte
var
sporcunun bir
iyi
var.
spor psikoloğu vardır.
futbolcunun da bu sırrı şeyleri var baba.
De
Bence üzerine büyük baskı var Osimhen'in.
Sıkıntıları var yani.
Aldığı yüksek rakam. E, sonuçta bir arkasında tehdit var Icardi gibi. Ve e, şu anda iki gol atmış. İstenilen randımanı değil. Sakatlık yaşamış. Bir de tabii ki Afrikalı bir oyuncu. E, çocukluk yılları, gençlik yılları acılarla dolu bir adamın şu anda büyük paralara kavuşması neticesinde bu tip travmalar yaşanabilir.
E peki ceza verildi yani bir daha yaptığı zaman, verdikleri zaman bir ay iki ay yahut da, anladın mı?
Yani
O kadar ceza
kime bir ay?
Kime?
alamaz abi.
Yok canım. Bir, bu, iki maç olur max.
Bir maç verir, iki maç.
Ya, kırmızı kart görse şuradan iki maç alırdı.
İki maç. Peki Serhat, sana bir şey söyleyeceğim. Eskiden hatırlıyor musun? Görüntülerden ceza veriyordu federasyonlar.
He?
Eskiden görüntülerden hatırlıyor musun? Ceza veriliyordu.
Evet.
Birçok oyuncu aldı.
bu oyuncu
Şimdi o kalktı mı acaba o madde?
Çünkü kartta artık var var.
bu oyun
He.
Dördüncü hakemler
var var.
Ha, o, yok yok hani şimdi
var. E, gözlemciler var.
Var var.
Var oğlu var yani şu anda.
tabii. Artık onlar kalmadı yani.
Tabii.
Şimdi var da çağırdı veriyor ya da vermiyor, bitti gitti.
Ha, bir tane oyuncu gider tribünde küfür eder.
Ya o ayrı.
Hiç kimse görmez bunu. Sonra birisi cep telefonla servis eder bunu.
O ayrı.
O zaman yine belki alınabilir.
Servis eder bunu. Çünkü sürekli ceza geliyordu o zaman.
Ama artık görüntülerden farklı
Hepsine katılıyorum senin dediklerin.
e, şey aldı işte. Icardi Ankaragücü maçında e, elini edep yerine götürdü diye
Heh.
Değil mi?
o,
Kıyamet koptu.
Edep, edep değil, edepsiz yerine götürdü diye ceza.
ceza aldı ya. Edepsiz yani bir
Götürmedi ya öyle toparlarken öyle yani.
Hayır hayır canım, sen de bırak abi ya.
Yani ya,
Senin
toparla toparla neyse verdiler ama bir maç ceza aldı.
Neyse boş. Bir maç ceza aldı o zaman verdiler.
Evet.
Demek demek öyle olunca veriyorlar ceza gene.
O farklı bir görüntüydü. Yayıncı kuruluşu yayıncı. Olabilir.
Yani
senin dediklerin çok doğru. Bir ilave yapmak istiyorum senin dediklerine Osimhen'le ilgili.
Osimhen'le ilgili mi?
Şimdi o da rahatsız burada. Şöyle rahatsız. Yerine bir adam oynuyordu. Onun yerine geçti orada, anladın mı? Bu farklı iki oyuncu ama o da iyi, o da iyi. O ondan bazı yerlerde daha iyi, öbürü ondan daha iyi. Eğer bu kadar büyük para aldığın zaman sen orada her futbolcu tarafından hedef haline geliyorsun.
Tabii.
O da futbol oynuyor, sen de oynuyorsun.
Herkes sana şimdi kıskanarak bakıyor.
Yüzde bir milyon.
Arkandan beddua eden var.
Tabii.
E, ah eden var.
Yüzde bir milyon tabii.
şimdi Selim abicim
Bu adama nasıl meydan aldı?
Oynasın da görelim diyen var.
Tabii çok var abi.
Yani bunlar var.
Selim abicim özür diliyorum. Geçen sene geçen sene kırk küsür gol attı. Her maçta Galatasaray yani rahatlıkla şampiyonluğu kazanmasına ana neden Osimhen'dir.
Doğru.
Evet. Şimdi bundan dolayı da inanılmaz bir şey var adamda. Özgüven var işte, ben böyle falan.
Önümüzde yani geçtiğimiz sezon bana bu kadar iyilik yaptılar, bu kadar para harcadılar falan gibi. Bundan sonraki periyotta biraz daha kötü, yani gol atmaya e, pozisyon itibariyle giremezse yahut da gol atamazsa sıkıntı olacak. Anladın mı yani?
Peki Gökmen abi şu şu
Çok sıkıntı oldu.
Kesinlikle bu sefer Okan ne yapacak?
Ben zaten bu yıldan sonra Osimhen'in Galatasaray'dan ayrılacağını düşünüyorum.
Bir dakika. Şimdi aynen öyle abi.
Doğru. Yüzde yüz. Yüzde yüz.
nasıl ayrılacak abi?
Burada burada Okan Buruk,
Yani
Nasıl ayrılacak?
Okan Buruk.
bir tık daha iyi parayı bulup
Nereden bulacak abi?
Ya tabii.
e,
Osimhen'e Galatasaray, kusura bakmayın Galatasaray enayi, enayi bak Galatasaray burada
Araplar verir öyle.
İngil
enayi durumuna düştü.
Hiç
İngiltere falan alır.
Evet abi.
katılmıyorum sana. Galatasaray bu işte
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi enayi abi bu para
bak Galatasaray bu işte daha daha iyisini
Bir dakika dur.
A,
Bir dakika dur.
kazanır.
ya ben mesela Galatasaray'da burada büyük hata yaptı.
Sana göre.
Evet sen görürsün.
Adnan abicim, bir şey söyleyeceğim sana.
Buyur abicim. Buyurun hepiniz abicim. yetmiş beş milyon canlı saydı.
Bu adama bu adam sekseni de bulur, yüzü de bulur.
Heh. Nereden bulacak?
Bak, bak sana bir şey söylüyorum.
Dünyadaki diğer kulüplerden,
E sen,
Ya abi
Amerika'dan, Suudi Arabistan'dan, Katar'dan.
sen akıllı adamsın.
göreceğiz abi.
Sen akıllı adamsın.
Buyur abi.
Bu adamı Galatasaray almasaydı Galatasaray çökerdi.
Evet. Ne olacaktı? Ben çok ona katılmıyorum Selim abi.
Öyle bir çökerdi ki
Bu adam eğer top oynadıysa Galatasaray'daki bütün futbolcuların çok büyük payı var.
ya bu herkesin birbirine payı
Her
Ya her yerde var.
var. O bırak.
takım, her takımda birbirine fayda vardır
O,
Tek başına
ya.
ya yapmayın abi size.
mı gelecek adam ortaya bu?
Galatasaray, peki Galatasaray'ın şampiyon olmasının ana nedeni ne?
Ya var ya bir dakika. Ne?
Birlik beraberlik içinde Fener gibi Beşiktaş gibi değil.
E, Osimhen mi yani? Osimhen mi?
Hepsi,
Osimhen başrol
Torreira, Barış,
hepsi,
başrol değil ama.
Yunus. O zaman niye bu adama bu parayı veriyorsun?
hepsi. Adam adam gelir gelmez kimseyi kimseyi tanımıyor
O, niye vermedin Barış'a para? Barış'ı
Ama bir
etmiyor adam.
süründürdün.
dakika ya bir şey.
kırk küsür gol attı be.
Sen şunu bir
Ne
Abi söyledin doğru.
dakika bir dakika.
anlatıyorsun sen be?
Ya isterse altmış gol atsın abi.
Hadi ya,
Adnancığım şimdi bir, bir,
Bu
hadi yürü ya,
bir dakika.
adam bu para etmez.
yürü.
Bir, ya sana göre etmez.
Hadi.
Bak bu adam bu para etmez.
O da eder.
Bence eder.
Eder.
Ya etmez abi. Göreceğiz abi ileride. Tamam abi.
Abi görüyorsun.
Abi bak bu program inşallah
Kardeşim
Geçen geçen
telegol
sen misin?
sene diyordun.
seyredecek.
Abi görüyorsun.
Geçen sene olur diyordun.
Bu para geçen sene neden dedim biliyorsun?
Paraya. Ha.
Kiralıktı çünkü. Bak kiralık olarak büyük iş yaptı Galatasaray. Takdir ettim.
E, iyiye buraya gelmesinin abi
Bu parayı ben bu adama vermem abi.
Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor diye başladı olay.
E, tamam.
Dursun Özbek, Abdullah Kavukçu ve Okan Buruk da bu adamı almamış şart dedi.
Tamam. Şart dedi.
Çünkü Galatasaray'ın hedefi Şampiyonlar Ligi'nde gidebildiği yere kadar gitmek, en kötü UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyon olmaktı.
Tamam. Tamam. Şimdi siz o eski Osimhen'i çok arayacaksınız.